Oo, vay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye, konuk olduk evlerinize. Karagözüm iki gözüm bak geldik yanına, nerelerdesin?
Ah, bı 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 bı. Ah başıma gelenler.
Karagözüm gelsene aşağıya.
Gelemiyorum.
Karagözüm hayırdır hayır.
Hayırdır hayır.
Karagözüm merhaba merhaba.
Sen de hoş geldin suda pişmiş bal kabağı. Bı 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 bı.
Karagözüm ne oldu hayırdır?
Ay, ay, ay.
Ne oldu Karagözüm?
Karnım on kilo.
E?
Ah yürüyemiyorum. Ay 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 ay. Allah.
Karagözüm kalk ayağa kalk.
Aa, kalk.
Karagözüm ne oldu?
Ayağa kalkamıyorum. Eyvah eyvah.
Karagözüm niye böylesin?
Hiç sorma, hiç sorma.
Karagözüm ne yapıyorsun be adam?
Ayağa kalkamıyorum Allah.
Karagözüm dur ben sana yardım edeyim.
Ay kalk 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 kalk. Ay, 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 Allah.
Ah Karagözüm ne oldu sana be?
Ama hiç sorma. Şimdi orucumu açtım.
E E bunda ne var? Herkes açıyor.
Ama başladım yemeğe. Yedim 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 yedim. Sonra sofradan kalktım.
E tamam güzel.
Çayımı içtim.
E
Sonra bir daha oturdum.
E
Yedim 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 yedim.
Allah Allah! Bir ordumu doyuruyorsun.
Sorma sorma. Ordu değil de Artvin doyuruyorum. Sonra tekrar kalktım.
E E
Bir daha çay içtim. Sonra masaya oturdum.
E E
Televizyonu açtım. Yedim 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 yedim.
Eyvah eyvah eyvah! Sen ne yaptın be adam?
Yattım.
E
Sonra uyuyamıyorum. Bir sağa dönüyorum, bir sola dönüyorum. Bir sağa dönüyorum, bir sola dönüyorum.
E
Sonra dedim ki kuzuları sayayım belki uyurum.
O kuzu değil koyun.
E tamam koyunları sayayım dedim. Uyumaya başlarım dedim.
E
Bir koyun atladı çitten, iki koyun atladı çitten, üç koyun atladı çitten, dört koyun atladı çitten.
E E
Sonra baktım koyunlar böyle koyun çevirme gibi gözükmeye başladı.
E Eyvah!
Sonra yine karnım acıktı. Kalktım buzdolabını açtım.
E Ne gördün?
Ne göreyim? Hiçbir şey göremedim.
Niye?
Çünkü ışığı açmamışım.
E E adam devam et.
Işığı açtım. Sonra bir baktım dolma.
Eyvah!
Dolmaları yedim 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 yedim. Ondan sonra yattım.
Yahu nasıl yattın be adam?
Ha doğru yatmadım. Dışarı çıktım. Biraz dolaştım.
E
Davulcuyla konuştum.
E
Davulcu bana iş teklif etti.
Niye yahu?
Karnın davul gibi olmuş, birlikte seninle çalışırız. Sen karnına vur, ben davula, birlikte mani söyleriz dedi.
<laughs> Ya adam öyle şey mi olur?
İşte ben de anlamadım.
Ya ben biliyorum ne yapacağını. Birlikte yürüyüş yapacağız, spor yapacağız.
Hı?
Ya spor yapacağız, spor.
Spa mı? Ne spası be?
Ya spa değil, spor spor. Böyle hareket edeceğiz. Bir, iki, bir, iki. Sonra o göbeğin birazcık eriyecek. Biraz rahatlayacaksın.
Eyvah, dur kalkayım ayağa.
Eller havaya hop.
Eller havaya hop.
Ayaklar demedim be adam. Ayağını niye uzatıyorsun, zaten pis pis kokuyor.
Ay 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 tamam tamam tamam. Artık çok rahatladım.
Karagöz, dediğim gibi bundan sonra iftardan sahura kadar yemek yeme, arada ye. Sahurda da fazla tuzlu şeyler tüketme. O yüzden sen böyle susuyorsun, acıkıyorsun.
Ha, şimdi anladım.
Ah Karagöz'üm, ben seni çok severim. Sana bir şey olsaydı çok üzülürdüm yahu.
Merak etme, bana bir şey olmaz. Sen bana ders verdin. Sen de benim yanımdasın canım arkadaşım. Bize hiçbir şey olmaz.
Ah Karagöz'üm, bu dersi aldığına göre ben de çok mutlu oldum.
O zaman ne diyoruz?
Ne dediğimiz belli.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere çocuklar. Haydi bakalım, hoşça kalın.
Hoşça kalın.